Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba efendim, saygılar, sevgiler. İki cihan saadetiniz için acizane dualar. Her şey gönlünüzce olsun. Ekmeli şuarayı Rum dediler şair Nabiye. Yani Anadolu şairlerinin daha da geniş, aslında Anadolu değil Balkanlarda içine alır. Osmanlı'nın konuşlandığı bölge neresiyse oranın tamamına Rum, diyarı Rum denirdi. İşte o diyarın şairlerinin kamili değil ekmeli. Yani üstünü değil en üstünü. Ekmeli şuarayı Rum. Bir hakkın kazandığı bir sıfattır. Hiç kimse tartışmamıştır. Acaba denmemiştir. Yani ustamı takdim ediyorum. Böyle bir usta. Bakın ne dedi? Ulüv istersen ol fevvare-i ab ateşin olma. Fişek nabud olur şiddetle balaya suudundan. Tamam, biraz ağır ama şerhi mümkün. Yukarıya doğru giden iki şeyi karşılaştırıyor. Su ve ateş. Su fıskiye ile ağır ağır, aheste aheste, ortalama bir süratle, latif bir biçimde gider. Öyle çok fazla yükselmez, böyle görebileceğiniz kadar en fazla on metre, yirmi metre çıkar canım en gösterişli fıskiyelerde bile. Ve sonra geri döner. Dönüşü de ayrı bir letafet arz eder, bir güzelliktir. Fişek de çıkar ama hızlı çıkar, ani çıkar, gözle de takip edemezsin. Kim bilir nereye gitti ve kaybolur, bir işe yaramaz. Yükselmeyi ateş gibi yapma, su gibi yap diyor. Su gibi yüksel. Mizacın suya benzesin. Su, yani hangi açıdan benzesin? Başka bir beytinde aslında suya benzemeyi çok güzel anlatır üstadımız. Herkes ona muhtaçtır, herkes onu sever. Her haliyle güzeldir. Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecelligahıdır. Rızıkların kaynağıdır, hayatın menbaıdır. Varlığıyla hayattır, yokluğuyla ölüm. İçmesen, susuz kalsan ölürsün ama içine başını sokarsan da havasızlıktan ölürsün. Kudret sıfatı tecelli eder suda. Bir damla su genleştiği zaman saha bulamazsa eğer kayayı patlatır. Cemal sıfatının tecelligahıdır, her haliyle güzeldir. Denizken de damlayken de celal sıfatının tecelligahıdır. Coştuğu zaman transatlantikleri yutar, dev gemileri kibrit kutusu gibi alt üst eder, alabora eder, hatta yutar. Velhasıl bir de onu herkes sever. Yani ab-ı sahabı rahmete kafir Müselman teşnedir diyor şair Baki merhum.
Yağmur bulutuna Müslüman da kafir de muhtaçtır diyor. Arar, teşnedir, arzular. Kimse ona hayır diyemez. Sonra karakter atmaz, mizacı köşesizdir. Her kalıba girer. İşte ne bileyim şu, şunu beğenmem, burayı sevmem falan demez. Soğutursun donar, ısıtırsın buharlaşır ama mizacı asla değişmez, karakteri değişmez. Benim böyle şu, şu renkte çizgilerim var, kırmızı sarı falan demez. Velhasıl iyi insan suya benzer. Şairimiz de beyti tekrar okuyalım. Ulü istersen ol fevvare-i ab ateşin olma, fişek nabud olur şiddetle balaya suudundan. Fevvare-i ab'daki yani fıskiyedeki su gibi yüksel, fişek gibi değil. Ateş gibi olursan bu defa şeytanın, iblisin mizacı, tabiatı hüküm ferma olur, kibirdir, kendini üstün görür, yakar, yıkar, sonunda kendini de imha eder filan. Yani baştan başa ziyan, gösterişlidir falan ama bir işe yaramaz, hayırsızdır. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir dedi ya şair Necip Fazıl merhum, aşağı yukarı aynı şeyi kastetti tabii. Şimdi şairin bu beytini zikretmemin sebebi var. Ben lafı bir yere getireceğim yani. Ateş öfkeyi temsil eder, gazabı, kibri. Hem kibri hem gazabı temsil eder. Cafer-i Sadık Hazretleri, İmam Cafer-i Sadık buyurur ki, öfke her şerrin anahtarıdır. Öfkenin olduğu yerde artık bekle. Yani aklına gelen ve gelmeyen her fenalık üzerine çullanacaktır. Senelerce hapis yatan birçok kişiden sebebin öfke olduğunu samimi itirafla almışlığım vardır. Yani avukatlığını yaparken öyle söylemiyor belki ama bir süre sonra akıllar başa gelince, insanın mecali kesilince eyvah dediğinde şöyle bir, bir, bir derler ya, fırın tava geldi, hamur tükendi, akıl başa geldi, ömür tükendi. Cafer-i Sadık Hazretleri buyuruyorlar ki, öfke her şerrin anahtarıdır. Ama kendi hayatında muhteşem bir misal var. Hazret bilindiği gibi on iki imamdan biridir. İmam Ali Hazretlerinin, Allah'ın arslanı Hazreti Ali'nin dördüncü veya beşinci torunu, çıkaramadım şimdi. Evet, dördüncü torunu. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin hocası ki İmam-ı Azam iki yıl Cafer-i Sadık'ın dizi dibinde olmayaydım, helak olmuştum demiştir. Öyle bir kamil insan. Sadece kamil değil, mükemmil. Yani kendisi olgun olduğu gibi olgunlaştırma imkanına, gücüne, yetkisine, bilgisine, dirayetine de sahip. Mürşidi kamil ve mükemmil. Hizmetçisiyle, kölesiyle bir aradalar ve ani bir kaza oluyor. Elindeki çorba kasesini İmam Cafer Hazretlerinin üzerine döküyor. Elbise mahvoluyor, fevkalade sıkıntılı ve siniri davet eden bir vaziyet, sertçe bakıyor.
Kölesine. O esnada kölesi bir ayetin baş tarafını okuyor. İçinden kısa bir fasıl okuyor. Vel kâzımînel gayz. Öfkelerini yutanlar. Ali İmran suresinde bir ayeti kerime cennetliklerin hallerini, sıfatlarını, ahlaklarını e, tasvir ediyor ard arda kısa kısa cümlelerle aynı ayeti kerime içinde. Bir kısmı bu. Bunu söylüyor köle. Diyor ki öfkelerini yutanlar övülüyor efendim. Hazret hemen frene basıyor. Öyle ya Hazreti Ali'nin torunudur. Yani hasmını yere yatırıp da kılıcı havaya kaldırdığı halde yüzüne tükürdü diye araya ben girdim, araya nefis girdi diye kılıcı indiren Hazreti Ali o. O Esedullahül Galip, Allah'ın arslanı. Onun torunu, ahlakı da aynen dedesi gibi tabii. Öfkemi yuttum dedi. Tebessüm etti. Devam ediyor köle bu defa. Aynı ayeti kerimeye. Oradan devam ediyor. Vel afine anin nas. İnsanları affederler. Yani yumuşaklık ve öfkeyi yutmak yetmedi şimdi. Affeder. Affettim diyor. O merhaleyi de geçiyor. Fakat üçüncü adım. Diyor ki Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri sever. Seni azat ettim diyor. Hürriyetini verdim diyor. Al şu bin dinarı da diyor, hayatını tanzim et. Verdiği para bir servet. Yani kabahat işlediği halde hem öfke yutuluyor, hem affa kavuşuyor, hem hürriyetine kavuşuyor ve bir minik servetin de sahibi oluyor. Ayet-i kerimeye birebir uyan. Geçen de birisi demişti ki, hak etmediği bir saygıyı gösterirken bir makam sahibine, yahu sen bu sabah Allahu Ekber demedin mi? <laughs> Evet dedim. E, en büyük Allah dedin. Tek büyük Allah dedin. E şimdi başkasına büyük muamelesi yapıyorsun. Allah rızasına uygun olmayan büyüklemeler, tazimler, saygı göstermeler bu sözle ters düşmez mi? Daha da genel bir biçimde söylememiz gerekirse en başta verdiğin söz neydi? Hani henüz dünyaya gelmeden canım, hani üzüm yaratılmadan yani, hani dünya kurulmadan ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Sen de dedin ki evet Rabbimizsin ya Rabbi. Peki verdiğin sözde niye durmuyorsun? Yani veya şöyle söyleyeyim, niye beş dakika delikanlı ol canım? Delikanlı ol. Sen dedin ki Rabbimizsin ya Rabbi. E sonra geldin dünyada iki çiçek böcek gördün diye, güzel bir iki bir şey gördün diye. Onu yaratan Allah. Medhi nakış nakkaşa racidir. Zemmi nakış nakkaşa racidir. Ne demek o? Nakşı öven aslında nakkaşı över. Nakşı yeren aslında nakkaşı yerer. Hani gittin Süleymaniye Camii'nin avlusunda böyle hayran hayran bakıyorsun. Bakılmayacak gibi de değil. Dantel gibi işlenmiş mermerler, taşlar bilmem ne, akıl almaz bir matematik. Dört işlem yetmemiş, beşinci işleme müracaat etmiş koca Sinan filan falan. Hayranlıktan hayranlığa düşüyorsun. Güzel, aslında övdüğün o taş mı? Hayır.
O taşı oraya o şekilde koyan Mimar Sinan, onu övüyorsun. Ya işte onun gibi gördüğün her güzelliğin, hayran olduğun her güzelliğin sahibi Hak Teâlâ'yı bilerek veya bilmeyerek övmekte olduğunu fark et de bunu şuurlu yaparsan kul oluyorsun. Yiğit kızdığında rakibinin sırtını yere vuran değil, nefsine galip olandır. Haberini duyduk değil mi efendim? Duyduk. Tatbik edelim. Uyalım. Güzel huylu olan her iyiliğe, her hayra en kolay tarafından, en masrafsız tarafından kavuşmuş demektir. Çünkü bu onu hem yormaz, hem etrafında sevilip sayılmasına yol açar ve hep baş tacı olur. Güzel huy devamlı yazılan bir sevap gibi son derece karlı bir iştir yani, ekonomiktir yani. Kötü huy da öyle bir şey ki yani devamlı günah yazılıyor. Bu ne berbat bir şey ya. Devamlı yani. İyi veya kötü insan nasıl olur diye sorulduğunda Arif şöyle cevap vermiş. Demiş ki, faili belli olmayan bir iyilik gördüğünde insanlar yapsa yapsa filanca yapar bunu der. İyi adam odur. Kötü de şudur, faili meçhul bir kabahat var, bir fenalık işlenmiş, kim yaptı bilinmiyor ama herkes der ki yapsa yapsa bu yapar yani filan der. Hakkındaki kanaat budur. Allah korusun. Büyük felaket yani. Bir sonraki videomuzda buluşmak ümidiyle şimdilik Allah'a ısmarladık.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?